Sevgili gençler, bugün size pH ve pOH hesaplamalarını anlatacağım. pH. pH, asitliğin ölçüsünü veren bir ifadedir. pH tanımı hidrojenin molar konsantrasyonunun eksi logaritması olarak verilir. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonunun molar konsantrasyonu formülüyle hesaplanır. pH ölçümleri pH metre ile yapılır. pH skalası 0 ile 14 arasında değişen bir skaladır. Asit ve bazların pH değerleri konsantrasyonlarına bağlı olarak değişir. pH skalasında pH 0-7 aralığında asitler veya asidik tuzları, pH 7 nötral maddeleri, pH 7 ile 14 arasındaki maddeler baz veya bazik tuzları gösterir. Kuvvetli asitlerde pH hesaplamaları. Kuvvetli asitler %100 ayrışma reaksiyonu verirler. Kuvvetli bir asitin molar konsantrasyonu verildiğinde molarite değeri aşağıdaki pH formülünde hidrojen iyonu konsantrasyonu bulunduğu yere aynen yazılır. Örneğin 1 molar hidroklorik asit için pH'ını hesaplayabiliriz. Hidroklorik asit suda %100 ayrıştığı için başlangıçta 1 molar olan hidroklorik asit ayrıştığında 1 molar hidrojen iyonu ve 1 molar klor iyonu oluşur. 1 molar hidroklorik asitin pH'ını hesaplamak için pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonu formülünde hidrojen yerine verilen molar konsantrasyonu yazılır. Yani 1 yazılır. Bu formülden 1 molar hidroklorik asitin pH değeri 0 olarak bulunur. İkinci örnekte ise 1 molar sülfürik asit için pH değerini hesaplayınız. Öncelikle sülfürik asitin suda ayrışma reaksiyonunu yazarsak 1 mol sülfürik asitten 2 mol hidrojen iyonu açığa çıktığını görebiliriz. Bu yüzden pH hesaplamasında hidrojen iyonu konsantrasyonunu 2 molar olarak alırız. Sonuçta sülfürik asit için pH eksi 0,30 olarak buluruz. Zayıf asitlerde pH hesaplaması. Zayıf asitler %100 ayrışmadıkları için denge reaksiyonu oluştururlar. Denge reaksiyonu veren asitlerin Ka ile ifade edilen denge sabitleri mevcuttur. Zayıf asitlerin Ka denge sabitleri birden küçüktür ve bu sabit ayrışan asitin hidrojen iyonu ve anyonuna ait molar konsantrasyonlarının çarpımının asitin molar konsantrasyonu oranına eşittir ve formülü şu şekildedir. Zayıf asitlerin pH hesaplamaları biraz daha karışıktır. %100 ayrışmadıkları için denge sabiti kullanılarak hidrojen iyonu konsantrasyonu hesaplanır ve daha sonra pH hesaplamasına geçilir.
Örneğin 1 molar asetik asitin pH hesaplaması için öncelikle ayrışma reaksiyonu burada görüldüğü gibi yazılır. Ka denge sabiti formülü ise şu şekilde gösterilir. Zayıf asitin başlangıçta kullanılan molar konsantrasyonu Ca ile ayrışan asetat ve hidrojen iyonlarının molar konsantrasyonu ise X ile ifade edilir. Zayıf asit ayrışıp dengeye geldiğindeki başlangıç reaksiyonu konsantrasyonu Ca, X kadar azalmış olacağından denge esnasındaki asitin konsantrasyonu Ca eksi X olacaktır. Bu ifadeleri reaksiyonda yerine koyduğumuzda denge formülü aşağıda görüldüğü gibi oluşur. Aynı formülü konsantrasyonları ifade eden Ca ve X değerleri ile yazarsak aşağıdaki formülü elde ederiz. Zayıf asitten ayrışan iyonların konsantrasyonları zayıf asitin başlangıç konsantrasyonu Ca'nın yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Bu nedenle bu ifadede X ihmal edilir, o yüzden formülden çıkarılır. Ve sonuçta X eşittir karekök Ka çarpı Ca formülüne dönüşür. Son formüldeki X değeri zayıf asitten ayrışan iyonların her birinin konsantrasyonlarıdır. Bu X değerlerinin biri asitin zayıf asitten ayrışan anyon iken diğeri de hidrojen iyonu konsantrasyonudur. Biz buradan X değerini hesapladığımızda molar hidrojen iyonu konsantrasyonunu bulmuş oluruz. Bu formülden elde ettiğimiz X hidrojen iyonunu değerini pH formülünde kullanarak zayıf asitin pH'ını buluruz. Çözüm. Yukarıda verilen sorunun çözümünde 1 molar asetik asitin pH'ını bu formülde yerine koyarsak asetik asitin Ka sabitlik sabitine ve başlangıç konsantrasyonuna ihtiyaç vardır. Asetik asitin Ka değeri 1.8 10 üzeri eksi 5'tir. Konsantrasyonu da 1 molardır. Formülde değerleri yerine koyup hesapladığımızda 1 molar asetik asitin pH'ını 1.4 olarak buluruz. Bu tabloda zayıf asitlerin asitlik sabitleri verilmiştir. pOH. pOH maddelerin bazlığının bir ölçüsüdür. Bazların hidroksil iyonlarının molar konsantrasyonunun eksi logaritmasıdır ve bu formülde hesaplanır. Ancak her pOH değeri pH değerine dönüştürülebilir. Kuvvetli bazlar %100 ayrıştıklarından pOH hesaplamasında doğrudan bazın başlangıç konsantrasyonu kullanılır. Ancak zayıf bazlar %100 ayrışmadıkları için denge reaksiyonu vererek ayrışırlar ve kendilerine ait bazlık sabitleri vardır. Zayıf bazların pOH hesaplamasında bazlık sabitleri kullanılarak hesaplama yapılır.
Suyun ayrışma dengesi ve sabiti. Su çok az da olsa iyonlarına ayrışabilen bir maddedir. O yüzden elektriği geçirir. Su nötral bir bileşik olduğu için ayrışma sabiti K su diye yazılır. Suyun ayrışma esnasında aynı oranda hidrojen iyonu ve hidroksil iyonu oluşur. Ayrışma sabiti çok küçüktür ve değeri de 1 çarpı 10 üzeri eksi 14 olduğundan denge reaksiyonu verir. Suyun ayrışma esnasında oluşan hidrojen iyonu ve hidroksil iyonlarının konsantrasyon değerleri X olarak gösterilirse çok küçüktür ve suyun başlangıç konsantrasyonu C su yanında ihmal edilebilir. Bu formülde suyun konsantrasyonu daima C su eşittir 1 alınarak K su denklemini sadece hidrojen iyonu ve OH konsantrasyonunu gösteren bir ifadeye dönüştürebiliriz. Ve buradan elde ettiğimiz X değerini 10 üzeri eksi 7 olarak buluruz. Yani hidrojen iyonu ve hidroksil iyonlarının konsantrasyon değerlerinin her birinin 10 üzeri eksi 7 olduğunu bulmuş oluruz. Suyun iyonlarının pH ve pOH değerlerini hesaplamak için pH eksi logaritma hidrojen iyonu konsantrasyonu ve pOH eksi logaritma hidroksil iyonu konsantrasyonları formüllerini kullanırız. Sonuç olarak bu formüllerden pH'ı 7 ve pOH'ı 7 olarak buluruz. Kuvvetli bazlarda pOH hesaplamaları. Kuvvetli bazlar suda %100 ayrışırlar ve hidroksil iyonu verirler. Sodyum hidroksit ayrıştığında sodyum iyonu ve hidroksil iyonu verir. Kuvvetli bazlar için hidroksil iyonu kullanılarak öncelikle pOH hesaplaması yapmak gerekir. pOH eşittir eksi logaritma hidroksil iyonu formülüyle hesaplanır. Örnek vermek gerekirse 1 mol sodyum hidroksitin pOH değeri kaçtır? Burada sodyum hidroksitin konsantrasyonu 1 molar olduğundan pOH formülünde yerine koyduğumuzda 0 olarak bulunur. İkinci örnekte ise 2 molar potasyum hidroksitin pOH değeri kaçtır diye sorulmaktadır. Burada da potasyum hidroksitin OH konsantrasyonu 2 molar olarak formülde yerine konulduğunda pOH değerinin eksi 0,30 olarak bulunur. Kuvvetli bazlarda pH hesaplaması. Kuvvetli bazların pOH'ını pH'a dönüştürmek için suyun ayrışma sabitinden yararlanırız. Suyun ayrışma reaksiyonu denge reaksiyonudur. Suyun ayrışması esnasında oluşan hidrojen ve hidroksil iyonları konsantrasyonları 10 üzeri eksi 7'dir. Yani suyun pH'ı 7, pOH'ı da 7'dir. K su eşittir pH artı pOH formülünden eksi logaritmasını alarak K su eşittir 14 eşittir 7 artı 7 bulmuştuk. Biz bu formülü kullanarak pOH'tan pH'e dönüşümleri yapabiliriz. Örneğin 1 molar sodyum hidroksitin pOH'ı ve pH değerlerini hesaplarsak pOH değeri 0 olarak bulunur. Yukarıdaki örnekte bulunan sodyum hidroksit için bulunan pOH değeri 14 eşittir pH artı pOH formülünde yerine konulursa 14 eşittir pH artı 0 değerinden pH değerini 14 olarak buluruz. Zayıf bazlarda pOH ve pH hesaplaması. Zayıf bazlarda zayıf asitler gibi denge reaksiyonu oluştururlar. Bazlık ayrışma sabitleri Kb vardır ve değerleri birden küçüktür. Örneğin zayıf baz amonyağın suda ayrışma reaksiyonu şu şekildedir. Amonyak suyla etkileşince amonyum ve hidroksil iyonu verir. Suda ayrışan amonyağın başlangıç konsantrasyonu Cb ile ayrışan iyonların konsantrasyonları X ile ifade edilirler. Amonyağın da Kb bazlık sabiti 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür. Zayıf baz olan amonyağa ait denge sabiti Kb veren denklemde paydada bulunan suyun değeri 1'e eşittir. O yüzden formülde suyu ihmal ederiz. Ayrıca amonyağın başlangıç konsantrasyonu Cb'nin ayrışması sonucunda denge esnasında ortamda kalan amonyağı ifade eden Cb eksi X değerindeki X değeri Cb'nin yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. O yüzden Cb eksi X değerindeki X ihmal edilir. Formülün son hali bu şekilde oluşur. Buradaki X değeri hidroksil konsantrasyonunu gösterir. Zayıf bazların hidroksil konsantrasyonları bu formülde bazın Kb bazlık değeriyle bazın başlangıç konsantrasyonunun çarpımının karekökü ile elde edilir. Elde edilen hidroksil iyonu konsantrasyonu pOH denkleminde yerine konularak amonyağın yani zayıf bazın pOH'ı bulunur. Bulunan pOH değerinden 14 eşittir pOH artı pH formülü kullanılarak pH eşittir 14 eksi pOH formülünden pH değeri bulunur. Örnek 1 molar amonyağın pH'i kaçtır? Amonyağın bazlık sabiti 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4. Çözüm, bu sorunun çözümünde zayıf bazlar için daha önceden oluşturulmuş formül kullanılarak hidroksil iyonu konsantrasyonu bulunur. Burada görüldüğü gibi X değeri 0,04 molar olarak bulunur. 1 molar amonyağın suda ayrışması sonucunda ortamda oluşan hidroksil iyonu konsantrasyonu Bu değeri amonyağın pOH hesaplamasında kullandığımız formüle koyduğumuzda amonyağın pOH değerini buluruz. 1.4 olarak. Daha sonra sudan elde ettiğimiz pH artı pOH eşittir 14 formülünü kullanarak 1 molar amonyağın pH değerini 12.6 olarak buluruz. Bu tabloda zayıf bazların bazlık sabitleri verilmiştir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.